Cevaba geçiyorum. Sayın Işık. Sayın Işık.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakan, Yüksekova Esendere Gümrük Kapısı'nda hayali ihracat yaptıkları gerekçesiyle MASAK tarafından inceleme ve soruşturma açılan işletme sahiplerinin sonuçta hangi cezalar aldığı kamuoyunca merak edilmektedir. Bu soruşturmanın sonucu ne oldu? İkincisi, Kütahya'da Dumlupınar Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde Fizik Tedavi Rehabilitasyon Hastanesi için yapılmış 520 yataklı bir yeni bina var ama 3 yıldır 300-400 bin TL'lik bir ödenek nedeniyle faaliyete geçirilemedi. Bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Sağlık Bakanlığı'na devri yapılmış olmasına rağmen ödenek yetersizliği yüzünden şu ana kadar hizmete sokulamayan bu bina hizmete sokulabilir mi? Bir de Kütahya ili ve bazı diğer illerde taşımalı eğitimde taşıma hizmeti veren servis ücretlerinin ödenmediği iddia.
Sayın Özkan.
Sayın Başkan.